Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün House Flipper'da sipariş almaya başlıyoruz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hemen tabletimizden posta kutusunu açalım. Şu anda 4 tane siparişimiz var. Ben ilkine bakmak istiyorum. Merhabalar efendim, bir mirketim vardı, sattım, mekanda acil bakım gerekli, saygılarımla Sezen Saksamayan. Beklediğim gibi küçükmüş. Öncelikle ne yapıyoruz? Çöplerimizi atıyoruz. Sonrasında ellerimizi seçtik. Seçiliymiş aslında zaten. Bazı şeylerin yerini değiştirmek istiyorum. Yeni oyun isteklerinizi yazmayı unutmayın. Burada da işimiz bitti. Burada bir kapı gördüm. Evet, buradan çıkıyoruz. Çöplerimizi atalım. Kanepeler ne olmuş böyle? Alçılarımız dökülmüş. Sonrasında ne olduğunu anlamadım. Tüy mü yani? Bilmiyorum. Onlar var.
Ve çöplerimiz bitti. Şimdi eşyalarımızı düzgün bir şekilde yerleştiriyoruz. Bugün herhalde bir tane duvar boyarız. Alçı yapılıp duvarı boyamamak olur mu? Tam kova bitti. Bizim de alçı işimiz bitti. Satabiliriz. Boş kovaları satabildiğimizi söylemiştim. Arkasındaki saksıyı görmemişim. Ben de diyorum neden koymuyor? Şimdi televizyonumuzu da kanepemizin tam karşısına koyuyoruz. Kem, neredesin? Evet, buldum. Bir kova yetmez herhalde diye düşünüyorum. Ben hemen yapıp geliyorum. Boyayı tamamladık ve işimizi de tamamlamış olduk. Az önce dediğimiz siparişi alacağım. Sınırlı zaman diyor.
Evet, anladım. Parti yapmak istiyorlarmış ve o sırada su basmış ve annesinin de yemek yapmayı bırakmasını istemiyormuş. Hemen bu işe bir el atalım. Annesi yemek pişirmeyi bırakmasın. Acaba dediği kadar bolca su var mı? Merak ediyorum. Ve süreli olduğu için de bu sürede bitirmemiz gerekiyor. Bu işte zaman seni kısıtlar. Belirlenen sınırlar içinde kalırsan müşteri bunu kesinlikle göz ardı etmeyecektir. Tam sürede bitirirsek daha avantajlı olacağız. Ben şöyle ilk önce diğer odaları bir gezelim. Hangi oda en zorluysa ondan başlayalım. Ay, burası çok kötü. Bolca suyumuz var burada. Buradan başlayalım. Özellikle az önceki kısım nasıldı gördünüz. Çok pis.